Orijinal işimiz bu ya. Kahvaltı ama Ali abi bizim kahvaltıyı bilmiyor galiba, değil mi? Evet. Hamsiyle kahvaltı yapıyoruz. Doruk sandalye ver abi. Abi sandalye ver. Balık hep ilk tercih etti. Neden ilk tercih etti? Çünkü söylüyorum sıcakta. Tavuk çünkü çok tehlikeli bir gıda, çok hızlı zehirliyor. Balık falan var. Havaların iyi olmasını bekliyoruz. Burada da havaların kötü olmasını bekliyoruz. Kardeşim oturuyor, yemek yiyecek değil mi? Bir şey yapmaz yani, ne istediğini biliyor. Ben şunu istiyorum diyor. Sen ne bileyim. Durum e, palamut hayal kırıklığına uğrattı bizi. Palamut falan yok. Çok az. O yüzden de zaten tezgahlar falan palamut gözükmüyor. E, hamsimiz çok iyi. Yerli hamsi çıkmaya başladı. Lezzeti falan da gayet yerinde. Palamutun eksikliğini galiba hamsiyle tamamlayacağız. Haricinde diğer balıklar da mevcut. İnşallah bereketli bir sezon olacak. Ama palamuttan umudumuz yok yani. Palamut artık olmayacak gibi bir şey yani. Biz böyle yani hepsi bir arada olmuyor. Palamutun çok olduğu zaman hamsi eksiliyor. Ee, şey de çok bu sene Allah'ın izniyle tezgahlar komple çinekop, lüfer, lüfer bolluğu da gözüküyor. İlerleyen zamanda onu da hissedeceğiz. Ee, palamut falan her sene olmuyor. Bir sene oluyor, bir sene olmuyor. Hamsi yine öyle ama hamsi gayet iyi gözüküyor. Balıkçı arkadaşlarla falan da denize çıkanlarla da falan görüşüyoruz. Gayet de iyi hamsi var. Şu an yerli hamsimiz bu, bu zamanda e, tezgahta olmuyordu. Şu an tezgahta daha erken. İnşallah bu bolluktan insanlar da biz de faydalanacağız. Peki. BalıkFiyatları şu an ne durumda? Gayet makul. yirmi beş lira hamsinin kilosu. yirmi beş lira mezgitin kilosu. Yine otuz lira istavrit.
Kefalimiz var. Yine bölgeye ait deniz levreğimiz falan var. Yani fiyat olarak çok da öyle yüksek değil. İnşallah ilerleyen zamanda daha da düşecek yani. Böyle ya.